Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda <clears throat> Kurban Bayramı ikinci gün özel bir konuşmamız olacak. Malum dün kurban kesmekle meşguldü herkes. Evet, bugün ise bayramlaşma devam ediyor çoğu yerde. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Evet, iki gündür biraz rahatsızdım. Canlı yayın pek yapamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hem zaten Kurban Bayramı'nın ilk günü bayağı bir herkes yoğun oluyor. Kurban kesimleri falan. İki gün önce bir klima çarpması oldu bana da. O yüzden sesim bayağı bir gitti. Yani dün sizlerle yayın yapamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama bugün inşallah bu yayını yapalım. Hem sizlerle bayramlaşmak istedim. Hepinizin inşallah Kurban Bayramı mübarek olsun yeniden. Rabbim bu bayramı hepimiz için mübarek ve gerçek bir bayram kılsın arkadaşlar. Yayına katılan bütün dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Sesimden de biraz anlaşılıyordur. İki gündür çok kötüydü sesim. O yüzden yayın yapamadım. Tekrardan kusura bakmayın. Evet, bayramın ikinci günü arkadaşlar neler yapılabilir? Bazı arkadaşlarımız Instagram'da sormuş. Hocam ikinci gün için yapabileceğimiz dualar var mı diye. Şimdi bayram gecelerinin her bir gecesi çok büyük faziletli. Hatta Peygamber Efendimiz bu konuyla ilgili şöyle buyuruyor. Ramazan bayramı gecesini ve Kurban Bayramı gecesini, bütün geceleri sevabını Allah'tan umarak ihya edenin kalbi kalplerin öldüğü gün ölmez buyuruyor Efendimiz. Yani bu gece de aynı şekilde, yani Kurban Bayramı'nın ikinci gününü üçüncü güne bağlayan gece, yani üçüncü gecesi artık bu gece. Akşam namazı itibariyle üçüncü gecesi girmiş olacak arkadaşlar. İnşallah biz yine bu gece iki rekat bir şükür namazı kılabiliriz. Rabbim öncelikle bütün ibadetlerimizi kabul eylesin. Bütün bayramlarımızı güzel eylesin, hayırlı eylesin. Şöyle bir hadis-i şerif daha var. Müslüman bir kimse farzların dışında nafile olarak her gün Allah rızası için 12 rekat namaz kılarsa Allahü Teala ona cennette bir köşk yapar veya ona cennette bir köşk yapılır. Kaynak Müslim. Rabbim Bütün dualarımızı inşallah kabul etsin ve her gün özellikle bayram günlerinde, bayram gecelerinde yapılan nafile ibadetler çok çok makbuldür arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlarımız sormuş, kalp gözüyle ilgili çok sorular var. Bu da az önce okumuş olduğum bir kitap vardı. Orada geçiyordu. Ben de hem bu kitaptaki bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Yani Allahü Teala ile kul arasında perdeler nasıl kalkar? Şimdi kişi namaza durduğunda Allahü Teala ona teveccüh eder. Yani Allahü Teala yönünü o kula çevirir. O namazdan ayrılınca da Allahü Teala da yönünü o kuldan tekrar çevirir. Yani geri alır. Gökten bir afet ve musibet inince mescitte bulunanlardan o musibet uzaklaşır. Yani mescitler Allah'ın evleri her zaman için çok çok güvenli yerlerdir arkadaşlar. Allahü Teala mescitlere, camilere büyük felaketlerde hep insanoğlu savaşlarda insanlar ne yapmıştır? Hep mescitlere, camilere sığınmıştır. Çünkü Allah-u Teala o bölgeleri, o yerleri özel olarak korur. Hatta mescitlerin, camilerin etrafında o mescidi, camiyi koruyan görevlendirilmiş, gözle görmediğimiz melekler vardır. Allah-u Teala'nın görevli kulları. Onlar daima oraları korurlar. Eğer bir kişi herhangi bir sebepten dolayı cehenneme girerse o cehennem ateşi o kişinin secde ettiği yerini yakmaz. Bakın, secde ettiği yeri yakmaz. Secde en kıymetli andır ve Allah-u Teala'nın kulu ile arasındaki perdeyi kaldırdığı andır arkadaşlar. Yani secde yeri cehennem ateşinde yanmıyor. Bakın ne kadar büyük bir nimet. Allah-u Teala secde yerine cehennem ateşini haram kılmıştır. Bakın Allah-u Teala haram kılmış otomatikmen secde yerine ve daima namaz kılan bir insan da ne olur? Cehennemden uzaklaştırılmış olur doğal olarak. Allah katında en sevilen amel vaktinde kılınan namazdır. Allah-u Teala'nın insanoğlunun bütün halleri içinde en çok hoşuna giden secdede alnının yere sürünmesidir. Allah-u Teala'nın en çok hoşlandığı bir kul üzerinde görmek istediği şey secdeye gitmesi. Yani Allah-u Teala'nın huzurunda eğilip ona bütün şükranlığıyla, bütün övgüsüyle ona olan sevgisini, saygısını ifade etmektir secdeye gitmek. İşte Allah-u Teala en çok bunu seviyor kulda arkadaşlar. Rabbim cümlemizi secdeye giden, namazını, beş vakit namazını hiç bırakmayan kullarından eylesin inşallah.
Cennetin anahtarları namazlardır. Bakın özellikle 5 vakit namaz, bu bir kere her Müslümanın kılması gereken bir şey. Bunun yanı sıra Allahü Teala bana nafile ibadetlerle yaklaşır kulum diyor. Yani kullar 5 vakit namaz zaten bir emir arkadaşlar, ondan kaçar yok. Ama evliyalar, Allah dostları ne yapmışlar? Hep daha fazlasını yapmışlar. Nafile ibadetleri çoğaltmışlar ve Allahü Teala'ya yakınlık elde etmişler. Bu yüzden nafile ibadetler, 5 vakit namazın dışındaki nafile ibadetler çok çok önemli. Kişi namaz kılmak için ayağa kalkınca cennetin kapıları açılır ve Allah ile o namaz kılan kişi arasında perde kaldırılır. Bakın, perde tamamen kalkıyor. Namaz o kadar önemli bir şey ki kul ile Allah arasında o perdeyi kaldıran bir güç haline dönüşüyor arkadaşlar. Öksürme ve benzeri gibi şeylerle meşgul olmadığı müddetçe böyle devam eder. Yani namazda ne yapacağız? Tadili erkan diye bir kural var. Yani dört dörtlük bütün rükûlar, secdeler dört dörtlük olacak ve namaz kılarken şöyle namaza durduğumuzda sağa sola etrafa bakmayacağız. Direkt kıyamdayken, ayaktayken önümüze bakacağız böyle. Otururken de dizlerimizin hizasında kucağımıza bakacağız arkadaşlar. Yani eğer bu şekilde namaz kılarsak Allahü Teala ile aramızdaki perde tamamen kalkmış olur ve Allahü Teala'nın bütün nazarını celbederiz kendimize. Bütün feyzini tamamen, bütün maneviyatı tamamen üzerimize almış oluruz. Namaz kılan padişahın kapısını çalan demektir. Devamlı kapı çalınırsa onun açılması kaçınılmazdır. Yani açılmaması mümkün değildir buyruluyor. Dinde namazın yeri vücutta başın yeri gibidir. Bakın namaz ne kadar önemli. Namaz insanın vücudundaki baş, yani içinde beyin olan kısım, kulak, burun, yani bütün zevklerimizi hissedeceğimiz şeyler hepsi bu bölgede arkadaşlar. O yüzden namaz vücuttaki baş gibidir. Tamamen dinimizin de direğidir, başıdır. O yüzden ihmal etmeyeceğiz namazımızı hiçbir zaman. Namaz kalbin nurudur. Kalbini nurlandırmak isteyen onu kılsın. Kim güzelce abdest alır da huşu ile farz veya nafile namaz kılarak Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dilerse Allah onun günahlarını bağışlar. Yeryüzünün namaz kılınarak Allah'ın anıldığı bölgesi yeryüzünün diğer bölgelerine övünür. Yani bu da çok enteresan. Mesela bir bölgede namaz kılınıyor. Diyelim Türkiye Müslüman bir ülke, namaz kılınıyor. Gerçi çok az insan namaz kılsa da namaz kılınıyor. Bu yerler, bu topraklarda namaz kılındığı için, ezan daima devam ettiği için bu bölgeler diğer bölgelere oranla hem manevi açıdan daha kıymetlidir, hem de bu yerler aslında biz göremiyoruz. Bizim kalp gözümüz açık değil. Bunları göremiyoruz tabii ki ama büyük Allah dostları mutlaka bunların farkında. Bu yerler, bu topraklar başka topraklara oranla hem daha şey hem de övünüyorlar arkadaşlar bakın. Yani öyle buyruluyor. Kim iki rekat namaz kılarak Allah-u Teala'dan bir istekte bulunup dua etse Allah-u Teala onun bu duasını onun durumu icabı er ya da geç mutlaka kabul eder. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de bir ayet var. Benim için benden bir şey isterken namaz kılarak isteyin. Namazın sonunda dua edin buyuruyor. Yani Allah'tan bir şey isteyeceğimiz zaman mutlaka namaz kılarak isteyelim arkadaşlar. Kim tek başına bulunduğu sırada iki rekat namaz kılar da Allah ve meleklerinden başka bir kimse onu görmezse cehennem ateşinden uzak tutulduğuna dair ona bir vesika verilir. Yani sırf Allah rızası için kıldığı en net, en bariz bir şekilde nasıl anlaşılır? Onu namaz kılarken hiç kimse görmüyorsa, o adamı gizli gizli kılıyorsa mesela, işte gösterişten uzak, riyadan uzak, bak bak işte vay be adam namaz kılıyor helal olsun falan filan. Bu gibi vesveselere kapılmadan kılacağı için bu namazı, yani kimsenin olmadığı bir ortamda, işte bu namaz gerçekten Allah-u Teala'nın en sevdiği namazlardan biridir ve cehennem ateşinden uzak tutulduğuna dair ona bir garanti verilir, vesika verilir buyruluyor. Kim farz bir namazı eda ederse Allah-u Teala katında onun bir duası makbul olur. Yani farz namaz, beş vakit farz namaz hem bizim için farz kılındığı gibi hem de yine bizim yararımıza, bizim faydamıza, bizim dualarımızın kabul olmasına imkan tanıyor arkadaşlar. O yüzden unutmayacağız. Bu konu çok çok uzun devam ediyor. İnşallah bunu başka yayınlarda da yapacağız. İnşallah arkadaşlar yayınlarımız devam edecek. Belki akşam saat 10-11 civarında bir yayın daha yapabiliriz. Şimdiden söyleyeyim. Bayramınız yeniden mübarek olsun arkadaşlar. Özellikle kalp gözüyle ilgili soru soran arkadaşlarımız varsa mutlaka 5 vakit namazı tam huşu ve huzurlu bir şekilde kılmaya çalışacaklar ve vaktinde kılmaya çalışacaklar. Bu çok önemli. Rabbim cümlemizin ibadetlerini makbul eylesin. Hepinizin günahlarını affetsin inşallah. Bu mübarek bayram günü hürmetine cümlemizi cennetlik olan kullardan yazsın. Cümlemizin hatalarını örtsün. Hepimizi bağışlasın inşallah. Rabbim bu güzel günlerde, bu güzel gecelerde bizleri günahlardan arındırsın ve hepinizi şu an bu yayını izleyip de duamıza amin diyen herkesi inşallah affetsin. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.